Merhabalar millet. Bugün yirmi altı Temmuz. yirmi altı Temmuz Pazar. Ee, doktorlar dediler ki çek et lan evine bir gündür <laughs> dediler. Ben de on beş ay sonra canımın istediği, her zaman yaptığım çok da lezzetli olan bir şey yapacağım. Ama kaçak. Ama kaçak. Çünkü sucuklu yumurta yapacağız. Hafiften de bir sosis ekleyelim. Doktorlarım izliyorsa affola. Normalde sucuk ve sosis yemem. Ee, hastalık sürecinde yasak. Ama dedik ki bir kereliğine bence bir şey olmaz diyerekten hadi yapımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada yumurtamız var. Çırpma kasemiz, tavada yağımız, sucuğumuz, sosisimiz ve birkaç envai çeşit annemin baharatları. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Vay be, on beş aydır yumurta da kırmıyorum. Ve kırmayı da unutmuşum.
At lavabonun içine.
At lavabonun içine değil, içine düştü kabuk. Düşen kabuğumuzu aldıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Biz dört kişi olduğumuz için üç yumurta kırıyorum. Normalde bir öğrenciyseniz iki yumurta yeter diye umuyorum. Tabii sizin ne kadar daha çok sevdiğinize bağlı. Hemen bir şuradan havlu peçetemizin yardımıyla elimizi kurulayarak devam ediyoruz. Evet, yumurtalarımızı çırpıyoruz. Gözüküyor mu?
Gözüküyor, gözüküyor.
Yani dediğim gibi inşallah doktorlar bu videoyu izlemiyordur.
Neyse canım, olabilecek, bulunabilecek en sağlıklı salamı, şey sucuğu, sosisi bulduk.
Cidden en sağlıklısını bulduk. Evet.
Fermente.
Fermente ne oluyor? Ben bilmiyorum. Sana, sana kalmış.
Araştır, öğren. Her şeyi devletten bekleme.
Evet, yumurtamızı karıştırdıktan sonra içine kekik koyuyoruz. Göz kararı. Nane koyuyoruz. O sırada tavamıza, yağda olan tavamızı koyalım ki orada erisin. Sonrasında hemen ekleyelim sucuklarımızı falan. Burada zencefilimiz var.
Arkadaşlar baharattan zarar gelmez.
Pişmiş baharattan.
Pişmiş baharattan zarar gelmez. Elinizi korkarak alıştırmayın. Yemekleri dökerken.
Kenarından sıyır kaldır yukarıya.
Kaldırdım.
Alp hastalıktan dolayı biraz ağır hareket ediyor. Kimse kusura bakmasın. Bu evde çay kaşığı yok değil mi? <laughs>
Yok. Parmağımızla her şey.
Aferin. Burada yağ yanıyor.
Altını kısalım hemen.
Sen sa- salamını hemen sucuğunu sosisini de koy bir an önce yakmadan. Elinde yakma.
Öyle.
Sakın trombositlerini düşürme.
Yok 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 hiç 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 hiç. Ben yılların arkadaşlar okulda yaptıysanız biliyorsunuzdur. Her öğrenci bence illa bunun tadına bakmıştır kendi yapıp diye düşünüyorum.
Her öğrenci yapmaz. Alp annesinin yolunu gözler, gelmesin de kendi kendine evde bir şeyler yapsın yesin diye.
Gel baba gel.
Evet.
Evet, yumurta maalesef ki.
Biraz durdurmak zorundaydım yoksa sucuğun, e, sosisin neredeyse yapılış aşamasına gidecektik Alp Bey'in ağırlığıyla.
Evet. Şimdi kızarttık. Döküyoruz yumurtamızı.
Garibanlık da zor iş. Büyük tava yok maşallah. Alp Bey gitmiş en küçüğünü bulmuş koymuş oraya.
Ben böyle yapıyordum. Ben böyle yapıyordum. Şimdi bunu karıştıracağız. Yedireceğiz hepsini. Çok güzel olacak. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Bunun altını açıyoruz hafiften. Karıştıralım. Karıştıralım. Hatta şey yapayım mı?
<laughs> Neydi? Ce-, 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 cenaze bırak diyesim geldi.
C Z N bırak. Cenaze bırak.
<laughs> Süper oldu.
Ben çok beğendim. Şu an şahsen kendimle çok gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamızın son hali bu. Böyle oldu. İsterseniz yapıp deneyebilirsiniz. Çok da güzel.
Evet, on beş aylık hasret.
Evet.
Nasıl kokuyor? Kokla bakayım.
Elimde olmasa düşeceğim geri şimdi. O kadar güzel kokuyor.
<laughs> Evet.
Ben yaptım. Yiyeceğiz şimdi ailece kahvaltıda. Bize afiyet olsun. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.
Hastanede veya burada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.